Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa 26, alttan 4. satır. Şimdi geçen dünkü dersimizde kitap nedir, tarifini nasıl olur onlardan bahsetmiş idik. Efendim, şimdi en son yapılan tarifte de vaktasara ba'duhum alen nakli fil masahif, musaflarda nakli mütevatir olacak. Kur'an'ı böyle tarif edenler var. Fakat bu şekilde yapılan tarif üzerine İmam-ı Taftazani'nin de itirazı var. Şimdi o itiraz ve o itiraza verilecek cevaplar. Ve in ubkiya, eğer diyor tarifteki nakil, menkul lafzı, yani Kur'an nedir? Kendisinde nakli mütevatir bulunandır. Böyle bir tarif yaparsanız buradaki nakil ne demek? Üç tane manası var diyecek. Bir, külle itlak edilir. Nakil. İki, umuma itlak edilir. Bir de kelamı tamma itlak edilir diye üç kısım söyleyecek. Ama bu üçü de işgallidir diyecek. Eğer siz buradaki nakilden nakli mütevatir olacak derseniz size üç tane işgal açarım diyor yani. Tamam. Ve in ubkiye, eğer buradaki nakil lafzı bırakılırsa ala umumihi atladık galiba. Ve uride işgal olarak getirildi. Ne? Ennehu şan. İn hussisa, eğer tahsis edilirse, ne tahsis edilirse oradaki nakil lafzı bil külli, külle tahsis edilirse la yuvafiku garazal usuliyi, usulcünün garazına muvafık olmaz. Demek ki bir, nakli mütevatir dersen oradaki nakili eğer sen kalkar burada kül Kur'an-ı Kerim'in tamamıdır diye buradaki Kur'an'ın küllünü kastedersen o zaman bu usulcünün maksadına uymaz. Niye? Hatırlayın. Çünkü biz usulcü Kur'an-ı Kerim'de nasıl delil olarak getiriyor? Kur'an'ın küllünü delil olarak getirmiyor. Ya içerisindeki ayetleri delil olarak getiriyor demiştik. Öyle değil mi? Heh. Dolayısıyla siz buradaki Kur'an dediğiniz şey nakli mütevatir diye bir tarif yapar. Buradaki nakilden de işte Kur'an'ın küllüdür, tamamıdır dersen o zaman bu usulcünün maksadına girmez. Çünkü usulcü Kur'an'ı bu şekilde düşünmüyor. Her bir efendim içindeki ayet olarak düşünüyor. Tamam mı? Nas olarak düşünüyor yani.
Bir, iki. Eğer ve ubki ala umumihi, buradaki nakil ala umumi, umumluğu üzerine bırakılırsa yedhulu fihil harfu vel kelimetu. Buradaki harf de kelimede girer. Ne demek bu? Eğer kardeşim buradaki nakil bu Kur'an'ın hepsine şamil, kül demiyorum bakın, umumuna şamil diye düşünürsek, Kur'an nedir? Nakli mütevatir olandır. Peki nakil Kur'an'daki her bir şey de burada girer. Tamam mı? Her bir şeyde kendisine nakil mütevatir bulunandır. Hem tamamında hem de cüz'ünde nakli mütevatir bulunandır derseniz o zaman kelime de girer. Öyle değil mi? Vemsahu bir rusimdeki bağ da girer. Etimu siyame ilerleydeki ila da girer. Harf de girer. Hepsi girer yani. Tamam. Yedhulu fihi el harfu. Harf de girer. Efendim hurufu maani dediğimiz, hurufu mebani dediğimiz vel kelimetü kelime de girer. Halbuki kelime ve harf ne değil? Fıkıhçıya göre Kur'an değil.
Kur'an değil. Mana ifade.
Niye? Şimdi nun desen birisi çıkarmış nun diye bir dergi. Diğeri soruyor ona. Nun diyor Kur'an'dan bir ayet. Şimdi diyor bunu elimize elleyebilir miyiz abdestsiz diyor şimdi. Buna Kur'an denir mi? Denmez. O zaman her bir harf, Arap harfi Kur'an olur yani. Anlaşıldı mı? Ha, hükmen buna ne denmez? Kur'an denmez. Örfen Kur'an denmez. Hükmen denmez ne demek? Kur'an hükümleri işte abdestsiz dokunmayacaksın, ellemeyeceksin, okumayacaksın vesaire, bunlar orada terettüp etmez. He. O zaman böyle olunca kelime ve harf de tarife girince fıkıhçılar katında da bunlar Kur'an olmayınca o zaman siz tarife Kur'an olmayan bir şeye soktunuz, ayarına mani olamadı tarifiniz diyor. Ve la yusemma Kur'anen fil urfi. Halbuki bu örfte Kur'an diye isimlendirilmez. Peki ve hussa bu tarifteki nakil tahsis edilirse bir kelami tam bir kelama tahsis edilirse yahrucu anhu el mürekkeb. Yahrucu anhu bu tariften çıkar. Mürekkebün leyse bitamin. Tam olmayan mürekkepler çıkar. Ne demek o? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler Allah içindir. Şimdi koy burayı. Rabbil alemin diyorsunuz. Allah Teala mürekkep midir? Rabb ve alemden geliyor.
Mürekkep ama
Ama sadece Rabbil alemin deseniz kelamı tam değildir.
kelam tam
Çünkü kelamı tam nedir? Sükût ma yahsun sükûtu aleyhi. Size bir mana ifade edecek. Oturaklı böyle hüküm ifade edecek. Er-Rahmanir-Rahim deseniz, mesela sıfat olarak getirseniz ayettir ama velakin kelamı tam değildir. Maliki yevmiddin deseniz ayettir ama kelamı tam değildir. Eğer siz efendim buradaki Kur'an nedir? Nakli mütevatir olandır derseniz, bu nakli mütevatirden de kastım kelamı tam olanları kastediyorum derseniz, o zaman efendim kelamı tam olmayan Er-Rahmanir-Rahim, Maliki Yevmiddin gibi Kur'an olduğu haldeki şeyler tarife giremeyecek. Bu sefer efradına cami olamayacak. Tamam? Üç tane soru. Halbuki neyle beraber? Bunlar ma'ennehu Kur'anu şer'an, şer'an bunlara ne denir? Kur'an denir. Hatta yücra aleyhi, bundan dolayı üzerine icra edilir. Ahkamül Kur'ani, Kur'an hükümleri icra edilir. Yani ayettir. Dolayısıyla dokunamazsın abdestsiz gibi. Ve kul, ben derim ki uride, yahu Kur'an'ı kalkar nakli mütevatirdir dersen buradaki nakille ben kastederim, tamam mı? Uride kastolunur buradaki menkul olmakla ne kastedilur? Ba'dun minhu. Bundan bir takım cüz kastedilir. Öyle cüz ki, öyle bazı ki dâlün alel ma'na, mana üzerine delalet eden. Mutlak değil, bilakis mana üzerine delalet eden efendim cüzler kastedilir. Yani biz artık nakli mütevatir vardır derken buradaki nakli mütevatiri nerede var kardeşim nakli mütevatir? Mana üzerine delalet eden cüzler de var. Dolayısıyla huruf-u mebani çıktı dışarı. Ne kaldı? Harf-i cerler kaldı içeride. Kelime girdi mi? Girdi. Feyahrucu çıkar huruful mebani. Hece harfleri çıkar. Elif, B, T, T, Cim dediğimiz. Ve yedhulul kelime. Kelime girer tarife. Ayrıca şu var yani. Ve la büdde min duhuliha. O kelimenin de girmesinden ayrılık yok kardeşim. O kelime de girecek tarife zaten. Kur'an'dan bahsediyorsan, usulcüye göre Kur'an nedir diyorsan zaten oradaki bir usuldeki bağ da girmesi gerekiyor oraya yani. Kelime dediğin, harf dediğin şeyler teker teker girecek. Niye çıkartmaya çalışıyorsun ya? Niye peki bu kelime girmesi gerekiyor? لِأَنَّ بَحْثَ الْاُسُولِيِّ, çünkü usulcünün bahsettiği konu an ahvalil kitabi ve sünneti ve gayriha, kitap ve sünnet ve diğerlerinden onların hallerinden bahsetmesi leyse illa min haythu kevniha, onların delilen şer'iyen, şer'i delil olması haysiyetiyledir. Dolayısıyla usulcü kitap ve sünnetten bahsederken kitap ve sünnetin nesinden bahseder? Delili şer'i olacak vecihlerinden bahseder bize. Tamam mı? Yani akimus salatı alırken akimu lafzındaki oradaki emirdir. Emir de vücubiyeti ifade eder. Bu açıdan bakar olaya. Ve delili indehum, onlara göre delil ma yumkinu tavassul. Tavassul mümkün olandır. Bir sahihin nazari. Nazarın sahih kılınmasıyla. Nazardan kastımız neydi? Tertip yani kıyas. Nerede sahih kılınacak? Fihi yani fil ahval. O efendim ahval edilleti, o delilin hallerinde bir takım kıyasların, tertiplerin sahih kılınmasıyla tavassul mümkün olandır. Nereye? İlâ matlubil haberiyyin, talep edilen konuya. Tamam. Bunu geride anlatmıştık. Netice olarak <clears throat> Usulcü kitap ve sünnetten bahsediyor ama nesinden bahsediyor? Onun hallerinden bahsediyor. Dolayısıyla kitap ve sünnette her bir manaya delalet eden cüz, onların halleri bize neyi götürüyor? Hükmü şer'iyeye götürüyor. Tamam mı? Ve bil cümleti netice olarak huve bu nedir? Bu delil demiş olduğumuz şey ma yeştemülü ala veçi dilaleti. Dilalet veçhi üzerine şamil gelendir. Delil delalet veçhi üzerine. Yani akimus salate bizim için delil midir? Delildir ama bizim buradaki akimus salatte delildir derken bizim kastımız akimus salah lafzının bizatihi kendisi değil. Ya ondaki ahval bizim için delildir. Nedir o ondaki ahval? Emir olup külle emrin yufidül vücube. Her emir vücubiyeti ifade eder. Bu bizim için delildir. Anlaşıldı mı? Yoksa Nas'ın bizatihi birebir kendisini almıyoruz biz. Alıyoruz ama ne için? Ondaki ahvali tespit edebilmek için alıyoruz. Ve bil cümle hasıl kelam huve bu delil ma yeştemil ala vecid delaleti. Bakın delaleti vecihi üzerine bizi şamil olandır. Mesela kel alemi lissani'i. Bu alem nedir? Sani, yaratıcı için delildir. Alemin yaratıcıya delil olması nasıl olur? Ya alemde ne var? Hudus var. Hadis olmak var. Sonradan meydana gelmek var. Sonradan meydana geliyorsa birisi onu meydana getiriyor demektir. Aklı olmayan, düşüncesi olmayan, tasavvuru olmayan bir şey kendi kendine bir şey yapamaz. Yapamayınca ne olur peki? O zaman birisi onu efendim kodluyor. Şöyle yap, böyle yap diyor, yönetiyor. Bak ne oldu? Hudus, alemdeki bu hadis olma ahvali, hali bizi saniye götürdü. Tamam mı? Dolayısıyla naslardaki atü zekate, bu nastaki hal, yani emir olup vücubiyeti ifade etmesi de bizi hükmü şer'iye götürdü. Tamam. Ve huve bu yani delalet veçi ise hüna ha hüna bu Kur'an-ı Kerim'de efendim kat yedikûne kelimeten ya da usulcüye göre. Bazen bir kelime, ev kelimeteyni ya da kelime iki kelime olur. Değil mi? Fesaiden daha fazla. Ya bir ruhus hekimde ulema birbirine girmiş yani. Kötü manada değil. Tartışmışlar değil mi? Biri demiş ilsak içindir. Biri demiş ki baziyet içindir. Biri demiş ki efendime söyleyeyim ziyadelik içindir. Dolayısıyla bakın bir harften <clears throat> farklı hükümler. Ve lihâzâ bahathû, bundan dolayı da <clears throat> usulcüler bahsetti an ahvalil has vel am. Bakın bunların hallerinden bahsetti ha. Vel müşterek vel müevvel vel hakikati vel mecaz vel emru vel nehi vel mutlak vel mukayyed ve huruful maani ve gayri zâlike minel müfredat. Ve bunun dışındaki diğer müfretlerin hallerinden hep bahsettiler.
Ve cealuha, bunları da kıldılar min aksamin nazmi, nazmın kısımlarından kıldılar. Ellezi öyle nazım ki huve bu nedir? İbaretun anil kitabi. Kitaptan ibarettir. Demek ki <clears throat> nazım neydi? Diziliş demekti. Tamam? Diziliş demek. Musannif ne dedik? Ya daha doğrusu İmam-ı Taftazani eğer siz Kur'an'ı nakli mütevatir olandır derseniz üç işgal açıyordu. Bir, kül kastedersiniz. İki, umum kastedersiniz. Kül ve umum kastedersiniz. Bir de üçüncüsü kelamı tam kastedersiniz. Üçüncüde de işgal var diyordu. Kül kastederseniz usulcünün garazına uygun değil. Umum kastederseniz harf de girer, efendim kelime de girer. Fıkıhçıya göre bunlar Kur'an değil. O zaman Kur'an-ı Kerim tarifinin ayarına mani olamaz. Tamam. Biz bu ikisine neyle nefyettik? Ya kardeşim buradaki cüz, menkulden kastımız nedir? Mana üzerine delalet eden cüz demektir dedik. Tamam. Mana üzerine delalet eden cüz deyince efendim kül ile olan işgali ortadan kaldırdık ve diğerine efendime söyleyeyim işte kelime de girer vesaire de girer işgali ortadan kaldırmış olduk. Evet. Şimdi ne kaldı geriye? O zaman kelamı tam. Kelamı tamdaki işgali nasıl ortadan kaldıracağız? Musannif kendisi Kur'an-ı Kerim'in tarifi yaparken en-nazmul münzel diyecek. Nazım nedir? Mürekkebe de müfrede de şamil gelendir diyeceğiz. Dolayısıyla kelamı tam olmayıp mürekkep olanlar da tarife girdirmiş olacak diyeceğiz. Şimdi yukarıda dedik ki ve la bütte min duhuliha, bunun girmesinden ayrılık yoktur. Bir, şimdi oraya atıf. Ve li enne ba'dal esma'i, aynı zamanda bir takım isimler min kelimatil Kur'ani, Kur'an kelimelerinden bir takım isimler de ayetün, ayettir kardeşim. Kemüdhammetani, bak bir efendime söyleyeyim bir kelime, isim ve bir ayet. Dolayısıyla girsin, bir kelime de girsin yani. Niye sen bunu tariften çıkarmaya çalışıyorsun? Ve keda ba'dul huruf, aynı şekilde bazı harfler de indel ba'di, bazı ulemanın yerinin katında onlar da nedir? Ayettir. Nahvu kaf, sad ve nun gibi. Kema sarrahu bihi, ulemanın bunu açıklaması fi kütübül fıkıh, fıkıh kitaplarında açıkladığı gibi. Ve inkâne, her ne kadar olsa da fi kevniha, bu saat, nun gibi harflerin efendim hurufen harf olmasında münakaşatun, münakaşa olsa bile bazılarına göre nun, elif, bunlar da bazıları harftir diyor, bazıları harf değildir diyor. İsimdir diyor ona. Tamam. Niye? Lenne, çünkü bunlar o nun, saat gibiler. Ve inkânet hurufen fil kitabeti, harf olarak yazılırken nun diye tek bir harf koysan da esma'un fil ibareti. Ancak ibarede bunlar nedir?
İsimlerdir. İmam-ı Azam Hazretlerinden anlatılır. Daha yeni Kur'an Elif B'ye gösterecek. Oğlum bak elif diyoruz. Kaç tane harf var? 3 tane harf var efendim diyor. Nasıl oğlum bak elif diyorsun. Efendim diyor E, Lam, Ya, F. 4 tane var diyor hatta. O zaman gidiyor babasına diyor ki bu çocuğu al götür medreseye, başka yere, büyük yerlere ver, orada okusun diyor. Anlaşıldı mı? Büyük hocalara orada okusunlar. Mahalle camisinde yani okumasın, oradan gitsin diyor. İşte İmam-ı Azamlık oradan başlıyor. Dolayısıyla nun dediğin zaman da nun var, vav var, bir daha nun var. Anladın mı? Evet. Dolayısıyla bunlar nedir? Esmâ'un fil ibareti, telaffuzda ibaredirler. İsimdirler yani. Kema sarraha bihi sahibil keşşaf. Keşşaf sahibin bunu açıkladığı gibi diyoruz. Felev lem yuhmelde kalıyoruz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.